Merhaba arkadaşlar, Zeynep Hobi Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Sizinle bu şapşik tavşanımızın birleştirmesini yapacağız. Öncelikle yüzünü işleyeceğiz. Daha sonra kafasını vücuduna dikip diğer parçaları birleştireceğiz. Hadi hemen kafasıyla başlayalım. Evet, şimdi öncelikle ipimizi, pembe ipimizi iki kat olacak şekilde ince bir şekilde iğnemize geçirdik. Buradan hemen gözümüzün altından arkadaşlar, bakın şu göz altından, göz bitiminin altından birinci sıradan iğnemizi takıyoruz. 1, 2, 3, 4. ya da 5. Artık sizin el örgünüzün ayarına göre sık iğneden çıkacağız. 3 sıra aşağı inerek 1, 2, 3 sırada aşağı ineceğiz. Buradan ipimizi takıyoruz. Öncelikle ben şuradan bir V oluşturacağız yani arkadaşlar. Buraya ayarını yapmıştım. Buraya taktım ipimi. Bir parça bırakıyorum, ipim altta kalıyor. Daha sonra bağlayacağız çünkü şu şekilde kalması yeterli, az bir şey. Batıyoruz. Bakın top iğnemizin olduğu yerden batıyoruz. Buraya tekrar çıkıyoruz. Buradan da bir V oluşturacağız. Buraya da battık. Arkadaşlar bu şekilde burayı dolduracağız. Böyle gidip gele gele aşağıdan yukarı bu şekilde dolumunu sağlayacağız. Burada hiç beyaz kalmayacak arkadaşlar. Ben hemen yapıp geliyorum. Arkadaşlar bu şekilde bakın beyaz yer görünmeyecek şekilde yapıyoruz. Hemen buradan iğnemizi çıkartıp düğüm atıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, düğümümüzü attık. İpimizi şimdi buradan kesiyoruz. Evet arkadaşlar, kestik. Şimdi siyah ipimizi geçirdik. Buradan da hemen altından bu şekilde ipimizi yine uzun bırakacağız. Düğüm attı arkadaşlar. Buradan geldik. Elimizde şu şekilde hafif meyil vererek elimizde bu şekilde meyilleş verdik ve buradan geçişimizi yaptık. Biraz ipim uzun olmuş galiba. Hemen dibinden bu tarafa geçiyorum. Şuradan şu şekilde.
Evet arkadaşlar, mesela buradan 1, 2, 3.'ye yaptık. Buradan da 1, 2, 3.'ye geldik. Hemen şuradan şu ipimizi böyle meyil yaptırıyoruz. Şu köşeden tam burnunun olduğu şuradan çıkıyoruz arkadaşlar. Burayı da hafifçe elimizle şekil vererek ovalleştiriyoruz. Bakın burada bir M oluşuyor. M harfi gibi. Bunu da şu şekilde şeklini veriyoruz. Çok çekmeden. Hemen bir tane sık iğne ile bu tarafa geçiyoruz. Orayı yapalım. Burayı, bu yanağını da burayı bir tane sık iğne ile hallediyoruz. Omuza çıkıyoruz. Buradan işaretlediğim yerden bu şekilde buraya çıkıyoruz. Yanağımızı hafifçe çekiyoruz. Tabii burasını çok şey yapmaya gerek yok. Şimdi arkadaşlar gözümüzün hemen bitim kısmından 1, 2, 3. Sık iğnenin dibine batıp oradan hemen çaprazına geçiyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. Yani bu çaprazdan birini yapıyoruz. Gözler arasında 1, 2, 3, 4, 5. sık iğnenin dibine giriyoruz. Bakın şu şekilde. Gördünüz mü? Bunu elimizde hafifçe ovalleştirebiliriz. Hemen yine bir çaprazından bunun böyle bir çaprazından buradan hizalıyoruz. Buradan alttan da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.ye batıyoruz arkadaşlar. Ve buradan iğnemizi çıkartıyoruz. Bu şekilde kaşımız da bitmiş oluyor. Tabi burası biraz şey oldu. Şöyle yapalım. Bakın bu şekilde. Şimdi buraya düğüm atıyoruz ve göz işlememizi de bitiriyoruz. Yapıyoruz arkadaşlar. Beneği bu şekilde tam ortasına gelecek şekilde bitim yerinin, yani bitim yerimiz arkada kaldığı için ön tarafa bu şekilde hafifçe gerdirerek ve meyil vererek yerleştirdim. Şimdi hemen şuradan bir alttan giriş yapıyorum iğneme. Bir de ipimi ben iki kat ayırdım arkadaşlar, ya da üç kat. Sizin ipinizin inceliğine göre nasıl yaparsanız. Bakın ben bu şekilde yapıp hemen makine dikişi gibi şu şekilde çıkıyorum yandan.
Sonra geriye dönüyorum. Tekrar dikiyorum. Böyle birer birer bu şekilde dike dike gidiyorum. Ama siz çok zorlanırsanız arkadaşlar hemen alta girin bu şekilde. Alttan girdikten sonra ipimizi çekiyoruz. Şu kısma batıyoruz. Bakın mesela buraya battım. Buradan geri döndüm. Buna geri makine dikişi diyorlar arkadaşlar. Elde makine dikişi şeklinde dikiyorum. Hani bunu daha değişik diken arkadaşlar da var. Ben bu şekilde çalışıyorum. Siz nasıl isterseniz, ister şu şekilde yapıp şöyle şöyle de yapabilirsiniz. Bu şekilde de dikebilirsiniz. Ben bu şekilde dikiyorum. Bunu devam ediyoruz. Gösterdiğim şekilde arkadaşlar buraya giriyoruz. Mesela şuradan alttan girdim. İpimi girdim. Yine biraz kalın olduğu için çok şey yapmıyor. Buradan tekrar giriş yaptım ve geriye döndüm. Bu şekilde dikiyoruz arkadaşlar. Etrafı dolanıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde diktim ve geldim buradan çıkartıp bağladım. İçerisine attım. Evet arkadaşlar, şimdi de kafamızı gövdemize dikeceğiz. Gövdemizin bitimiyle kafamızın bitim noktasını aynı şekilde birbirine eşit olacak şekilde şöyle hemen yan yana getiriyorum. Bakın şu şekilde yan yana getiriyorum. Hemen buradan mesela buradan buraya bitiş noktasından bir giriş yapıyorum. Ve bunu direkt bir de şuradan arkadaşlar direkt hemen yanından batıyorum. Bunu küçük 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 V'ler yapıyoruz. Bunu güçlüce çekiyorum ki buraya kafa otursun. Hemen yine yanından mesela çıktığımız noktadan oraya bakın şu şekilde yine diktim. Buradan tekrar kafadan hemen yana geçiyorum. Bakın şu. Bunu buraları güzel ve sıkı çekiyoruz arkadaşlar ki kafa otursun. Bir kafadan bir gövdeden küçük V'cikler yapa yapa bakın şu şekilde dikiyoruz. Bunu güçlü çektiğimiz zaman arkadaşlar bu buraya çok güzel oturuyor ve dikişimiz hiç belli olmuyor. Evet, bunu bu şekilde dikip geliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kafamızı bu şekilde bitirdik. Hemen şuradan çaprazından çıkıyorum. Şöyle kafadan biraz ilerliyorum. Burayı çektiriyorum. Sonra tekrar şöyle çaprazdan rastgele çıkışlar yaparak kafamızı çok çekmeden burayı şu şekilde birkaç kere yaparak arkadaşlar sonunda burayı ipimizi kopartıyoruz. Mesela şimdi şöyle yaptım. Bitti. Buradan birkaç kere sıkıladıktan sonra ipimizi kesiyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde kafamızı da birleştirdik. Bir dahaki videomuzda kulaklar, kollar ve ayaklarımızı yapacağız arkadaşlar. Kanalıma abone olmadıysanız olmayı unutmayalım. Beğeni ve yorumları yapalım arkadaşlar. Soracağınız sorular varsa yorumlara yazarsanız cevaplarım arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.